Çok güzel bir his. Özellikle NASA'ya proje sunacak olması ve bu aşamada benden destek istemesi güzel bir şeydi. Her zaman yanındayım, her zaman arkasındayım.
11 yaşındaki dahi Hataylı Ümit Keçik, Mars'ta yaşamı mümkün kılmak için geliştirdiği projesiyle Amerikan Rice Üniversitesi'nden eğitim daveti aldı. Uluslararası bilim ve matematik yarışmalarında dereceler elde eden Keçik, tarım, hayvancılık ve enerji sistemlerini içeren projesini NASA'ya sunmaya hazırlanıyor. Ailesi, küçük dahinin Amerika Birleşik Devletleri'nde eğitim alması için destek bekliyor.
Mars'ta kolonileşme için bazı şeyler. İçerisinde kolonileşmek için yiyecek, içecek, yapay yerçekimi alanları gibi bazı şeyler var. Bu ateşleme sistemi dünyanın yer çekiminden, yani dünyanın yer çekim kuvvetinden çıktıktan sonra bazı itici şeylerle gidecek. Çünkü sıfır sürtünme olduğu için sonsuza kadar gidebilecek. Yani dünyanın yerine Mars'ta da yaşayabileceğimizi ve Mars'ın dünyaya biraz benzetebileceğimizi vurgulamak istedim. Amerika'nın Rice Üniversitesi'nden davet aldım. İşte bu davetten sonra birinci elden NASA'ya proje sunmayı düşünüyorum.
Kopernikus Bilim Olimpiyatı'nda dördüncü oldu. Amerikan Rice Üniversitesi'nden davet aldı. Götürmeyi çok istiyorum. İnşallah kısmet olursa.
Baba olarak sonuna kadar oğlumun arkasındayım. Kızımın da arkasındayım. Her türlü yaptıkları projelerde yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama ülkeler arası olimpiyatların hepsine hemen hemen katılmak istiyor. Kopernikus'ta dördüncü oldu. Rice Üniversitesi'nden teklif aldı. Yine aynı şekil üniversitedeki oradaki final sınavlarından sonra altın madalya almaya inşallah imkanım olursa göndermeye çalışacağım. Orada NASA profesörleri briefing vereceklermiş. O çocuğumu da orada en büyük imkanı belki onlara direkt olarak ulaşma şansı olacak.
Burada bunlar yaşam kapsülü veya depo olarak. Mesela bu kutuların içinde çoğunlukla yemek, su gibi yaşamamız için temel ihtiyaçlar var.
Temel